İyi günler değerli izleyenler. Haftanın son çalışma gününde 2013'ün ilk haftasındayız. Evet, dediğimiz gibi 2013 geldi. Tabii ki tüm burçların yıllık yorumları merakla bekleniyor. Özellikle ekran başına geçmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü şu an yanımda astrolojinin bir numaralı ismi var. Sevgili Filiz Özkol bizimle. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Bu arada programın çok güzel. Beni konuk ettiğin için sağ ol canım benim. 2013 hepimize inşallah uğurlu gelecek.
Evet, inşallah dediğimiz gibi 2013 geldi ve ilk haftasındayız.
Evet. Evet.
Şimdi herkes merakla bekliyordur. Şimdi bir televizyonda burç, astroloji gördüğümüz zaman böyle kitleniyoruz. En ilgi duyduğumuz noktalardan biri, siz de bu konunun bir numaralı ismisiniz.
Sağ olun canım benim.
O yüzden şimdi sırayla mı gidelim, karışık mı gidelim, nasıl yapalım? 2013 genel anlamda bizi neler bekliyor?
Hiç fark etmez ama karıştırmayalım çünkü sıralama, çünkü masamız çok küçük. Not almamız lazım. Sen her konuştuğun burcun notunu alırsan sevinirim. Çünkü tamam, ama 2013 senesi çok iyi bir sene aslında.
Ben almaya çalışayım.
Ne olursa olsun numerolojide topladığınız zaman 6 rakamıyla özdeşiyor. Hani sayısal, asal sayıda 6 rakamı berekettir, bolluktur. Bu yıl oldukça bol ve bereketli bir yıla girmemize rağmen dikkat etmemiz gereken tabii ki bir sürü püf noktaları var. Çünkü her burcun kendine has özellikleri ve bu özelliklerinden dolayı da gezegenlerden aldığı etkileşime göre farklı sorunları olacak tabii, artıları eksileri olacak.
Hı hı.
Öncelikle ilk 6 aya baktığımız zaman Jüpiter hala İkizler Burcu'nda ve ayın 10'undan sonra Jüpiter ileri hareketine başlayacağı için İkizler, Yaylar, Balıklar ve Başaklar için ilginç bir yıl olacak. Oldukça çok dikkat etmeleri gereken bir ilk 6 ay ama öncelikle ikizleri ve yayları, artı koçları, aslanları, terazileri, kovaları çok olumlu bir şekilde etkileyecek. Tabii ki aslanları da. Ateş ve hava burcu için orijinal ve güzel bir 6 ay bekleniyor. Ama diğer 6 ay için özel 27 Haziran'dan sonra Jüpiter Yengeç burcuna geçiyor. Tabii ki bir su grubu olan Yengeç'i aynı anda akrep ve balıkla birlikte iyi bir konuma getiriyor.
Hı hı.
Ama yine o 6 ayda dikkat etmesi gereken burçlar oğlaklar, onlarla birlikte teraziler ve koçlar oluyor.
Hı hı. Neler değişiyor? Nelere dikkat edecekler mesela?
Şimdi Jüpiter bu
Duygusal akımları mı, aşk mı, iş mi, sağlık mı?
her burcu farklı bir şekilde etkiliyor. Dediğim gibi şimdi mesela Koç burcunun ilişkileri çok önemli olacak bu sene. Özellikle de işte duygusal ilişkilerini testten geçirdiler. Satürn'ün zıt burçlarında 7. evlerinde 2,5 sene kaldığı için bir sürü koçun ilişkileriyle ilgili yavaşlamalar, duraklamalar, hatta bu duraklamalar içinde ayıklamalar da söz konusu oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ama sonuç koçların lehine bitti. Çünkü koçlar artık neyi istediklerini, neyi istemediklerini iyi bildikleri gibi duygusal ilişkilerindeki ambargo kalktığı için de En önemli aşk ilişkilerini hayatlarına artık alabilirler.
Hı hı.
Yani karşısına çıkan kişilere hayatımın aşkı diyebilirler artık. Çünkü hayatlarının aşkı ya da karşısına çıkan kişiler acaba bununla ilişkimiz doğru mudur, doğru insan mıdır diye düşünmeden bol bol bu fırsatı kullanacak ve bir sürü koç sürpriz işler, sürpriz aşklar, sürpriz evlilikler yaşayacaklar.
Hı hı. Hı hı. Mesela bir ilişkisi olan Koç burcu ile ilgili neler söyleyebiliriz?
Zaten bir ilişkisi varsa o ilişki belli bir şekilde süreçten geçmiştir.
Hiçbir Hı hı. O ilişki Hı hı.
Özellikle Satürn dönemi biraz zorlu geçmiştir. 2,5 yıl ilişkisini sorgulamıştır. Evliliğe gidecekse evlilik için start almıştır ama evliliğe gitmeyecekse son noktayı da koymuş olabilir veya koymak üzere olabilirler.
Hı hı. Bu gelen mesajlarımız arasındaydı.
Heh.
Biz Twitter'dan insanlara reklamımızı yaptık ama buradan da söyleyelim.
Evet.
@Nuray Demirdağ yazdığınızda Twitter'dan bize sorularınızla programımıza dahil olabilirsiniz. Şimdi Koç ve Boğa burcu soruyorlar. Şimdi ayrıma geçmeden hemen onu da sorayım. Koç, Boğa burcu nişanlılar. Koç bayan, Boğa erkek nasıl bir süreç bekliyor?
Ben şimdi 12 burcun içinde stabil olan boğayı her zaman erkek tahtına çok rahat oturturum. Çünkü boğa erkeğin size vereceği artılar, olumluluk, sadakat, sizi ama biraz sistemlerin dışında gereksiz bir inatçılığı da vardır ama yani sonuçta güzel bir yemeğin üzerinde biraz da acısı olacak yani. 12 burç içinde hayatı en güzel taşıyan, en iyi aile babası, yuva babası ve çocuklarını en iyi baba boğalardır. O yüzden bir koç kızımızın bir boğa erkeğiyle evlenmesinde hiçbir sakınca yok.
Hı hı.
Boğa erkeği acaba koç kızını nasıl seçti? Çünkü koç zor bir kızdır. Boğa hep stabildir, sakindir, koç hareketlidir. Sanırım birbirlerinde, evet birbirlerinde aynen.
Zıt kutuplar birbirini çeker ya, onun gibi bir şey herhalde. Boğanın Venüs yıldızının olması, belki onun o güzelliklere yatkınlığı, teraziyle.
Tabii ki güzellikle. Koç da Mars kızı coşkulu bir kız, ateşli bir kız.
Hı hı. Hı hı.
Herhalde işi bayağı güzel bir ateşiyle <laughs> bağlamış değil. İşte biraz espri katalım. <laughs>
Evet, bir ikinci yengeç bayan, ikizler erkek.
Şimdi yengeçler bu sene, öncelikle yengeçler bu sene neler yaşayacak? Hemen o zaman karışık o.
Yeni başlayan bir ilişkiymiş, birkaç aylık. Nasıl bir süreç bizi bekliyor diyorlar.
Şimdi ikizler erkeği çok şaibeli bir burçtur. Yengeç erkek mi?
Hı hı. Yengeç bayan.
Yengeç bayan daima yuvadır, dişidir, ailesel özellikler, geleneksel yapı, sevdikleriyle birlikte olmak, çocuk doğurmak, eşine, ailesine sahip çıkmak ve duygusallığını bir tek erkekte ya da karşısındaki erkekten çok şeyi beklemek adına kurmuştur hayatını. Ama şimdi ikizler erkeği biraz entelektüel, dağınık, biraz da kafası çok işlek çalışan zeki bir erkektir ve her an her yerde olmak ister.
Bir tek bu ilişkide zor olan, çünkü ardışık iki burç olduğu için birbirlerine öğretecek çok şey vardır. Yengeç ikizlerden hareketi, ikizler de yengeçten eve bağlılığı öğretecektir. Ya da sosyal bir ortamdan kopup aile ve yuvayı öğretecektir. Bu iki ilişkide biraz zorlanmalar olabilir. İkizler erkeğe öncelikle başlangıçta bocalayabilir, yengeç kızımızı üzebilir ama zamanla bu ilişki oturacaktır. İkizlerin de yengeçlerin de 2013 evlilik yılı zaten. Evet, kesinlikle.
İnşallah bakalım izleyenlerimize güzel bir yıl olsun, öyle değil mi?
Kesinlikle.
Şimdi mesajlar geldikçe tabii ki devam edeceğiz. Dediğimiz gibi Twitter'dan Nuray Demirdağ yazdığınızda ya da Sektöreel yazdığınızda bulabilirsiniz ve programımıza dahil olabilirsiniz.
Evet.
Şimdi gezegenlerin değişecekleri söyleniyor. Buna göre burçların değişeceği söyleniyor. Bunlarla ilgili siz neler söylüyorsunuz?
Şimdi gezegenler, astrolojiyle ilgili her zaman bir şeyler atılır ortaya. Çünkü insanlar yenilikleri seviyorlar, değişimleri çok seviyorlar ve değişim hangi konuda oluyor? Tıpla ilgili bir konuda bir ilaç bulundu diye bir şey atılıyor. Kansere çare bulundu deyip bir şey atılıyor. Yani hep bir şeyler ortaya çıkıyor ama astroloji değişime en uygun ama stabilliğini de en iyi koruyan, ezelden beri matematiksel ve fiziksel bulgular üzerine kurulmuş tek daldır. Yani astroloji istatistiklerle ilerler ama bu istatistikler birimi kolay, bu bilgi bankacılığı kolay oluşmuyor. Yüzyıllara dayanan bir oluşum ve günümüzde baktığımız zaman evet gezegenler matematiksel olarak biraz kaymalar yaşıyor ama
Şimdi ben terazi burcuyum mesela. Benim burcum değişecek mi?
hayır, kesinlikle bizi halkım kesinlikle matematik bildiğini okuyor.
Hani bunları da merak ediyor insanlar.
Matematikteki değişimler kolay değildir. 2, 2 daha 4. Kaç senedir 2, 2 daha? Yüzyıllardır 2, 2 daha 4. Yani hiçbir zaman 2, 2 daha 5 oldu.
Korkmayalım yani burcumuz değişmeyecek.
Korkmayalım.
Gerçi korkmayalım derken bazı insanlar da size şöyle bir soruyla da geliyorlarmış zannediyorum.
Evet.
Burcumu değiştirebilir miyim?
Ay o çok komik.
<laughs> Burcundan memnun olmayanlar.
Böyle bir anımı anlatacağım. Cem Ceminay'ın bir programındaydım geçenlerde. Filiz Hanım dedi, bir şey söyleyeceğim size dedi. Siz matematiksel astrolog olarak çok tanınıyorsunuz. Ben dedi ikizler burcum deyince bayanlar bana iğrençsin diyorlar dedi. Tabii işi biraz espri katmak istedi. Ben burcumu değiştirebilir miyim dedi. Değiştirebilirsin ama annenin babanın genç olması ve seni tekrar yeniden dünyaya getirmesi gerekiyor gibi <laughs> espri.
Başlı başına değişmen lazım yani.
Evet. Ama burçlar zaten zaman içinde gezegenlerin ve gökyüzündeki gezegenler sürekli hareket halinde olduğu için sizin üzerinizden geçerken burcunuzdan geçen bir Uranüs, burcunuzun üzerinden geçen bir Plüton zaten sizi değiştiriyor. Ana yapınızı, ana kriterlerinizi değiştirmiyor ama gün içinde, yıl içinde, ay içinde her an o gezegenler üzerinizden geçerken matematiksel bir enerji akımıyla yani zaten geçiyor. Mesela şimdi bu kanalı bulmak için ayar yapmak Çünkü havadaki o akımı, görüntüyü yakalamak için, işte burcumuzun da özelliklerini bulmak için gezegenlerin üzerimizden geçerkenki etkilerinin ayarını bulup ya matematiksel bir açılımını görmek lazım.
Şimdi hani değişik haritalar var, astrolojik haritalar.
Ha.
Biz hepsini bilmiyoruz. Siz tabii ki astrolog olarak biliyorsunuz, anlatıyorsunuz. Değişik evler var. Tamam, burcumuzu biliyoruz. Güneş burcu oluyor zannediyorum.
Evet, doğduğumuz burcumuz güneş burcumuz.
Yükselenimizi biliyoruz ama ay burcu var, o var, bu var.
Evet.
Değişik değişik etkiler altında kalabiliyoruz.
Şimdi astrologların bir tek yanlış tarafları nedir biliyor musun? Ya da yanlış yönlendirilmeleri karşı taraftan. Çünkü programlar çok kısa sürede de aynı şu anda bizim yaptığımız gibi ve süreçler kısa olduğu için direkt ana konulara girdiği için astrolojinin tanımı ya da astrolojiyi anlatmak bazı astrologlara göre olmuyor.
Evet. Evet.
Net bir anlatım şekli olmuyor.
Yani temele inemiyoruz. Nedir?
İnemiyoruz.
Koçtur, boğadır, akreptir, yaydır. Çünkü insanlarımız bunu seviyor. Bizler bunu seviyoruz. Hoşumuza gidiyor. Direkt konuya giriyoruz dediğiniz gibi.
Biz galiba falı seviyoruz ve astrolojiyi fal zannediyoruz.
Aslında evet, çok güzel bir noktaya değindiniz.
Evet, evet.
Hemen onu da o konuda aydınlatalım insanlarımızı.
Hı. Hı.
Falla astroloji kesinlikle karıştırılmasın.
Kesinlikle. İşte o yüzden zaten astroloji saptandığı için ve fal gibi sorulduğu için ve programlar arasında fal modunda sıkıştırıldığı için astroloji gerçek değerini ve gerçek bilgilerini net bir şekilde karşı tarafa yansıtamıyor.
Yani her karşımıza çıkıp ben astroloji uzmanıyım, astroloğum diyeni kesinlikle inanmayacağız. Çünkü fal bakıyor, ne oluyor? Astroloji uzmanı olarak adını geçiriyor.
Ekran çok büyülü bir şey. İnsan oraya çıktığı zaman konuşmaktan çok hoşlanıyor.
Hı hı.
Bilgisini satmaktan, aynı zamanda ekonomik tarafını, işin bir de ekonomik desteğine bakarsak ya, dışarıda bu işi yaparken para kazanmak istiyor ve paranın da reklam destekli olmasını istediği için ve herhangi bir kanalda göründüğü zaman fiyat artışını yansıttığı için, yani bunlar işin maalesef acı gerçeği. Herkes, bütün falcılar, fulcular, üfürükçüler kanalda.
Hı hı.
Şimdi tabii ki RTÜK denen bir olay var. RTÜK her şey, her programı onaylamıyor. Astroloji programları astroloji hariç diğer programlara çok fazla onay vermediği için bu çok önemli aslında. Onay verilmeyen programlar çıkmadığı için de bunlar medyumlar, falcılar muhakkak kanallarda çıktığı zaman ekran altında kendilerini bir astroloji kelimesiyle desteklemek istiyor ve kendilerine öyle bir görüntü veriyor ve hiçbir zaman matematiksel altyapısı olmayan insanların kalkıp ben astroloğum deyip de ben biriyle ilgili bir şey duydum, inanamadım.
Hı hı.
Benim yükselen burcum ne dediği zaman elini uzat, avucunun içine bakıp da sizin yükseleniniz oğlak demiş bir ünlü bir astroloğumuz.
<chuckles>
Ben buna çok üzüldüm. Astroloji adına zaten kınadım, böyle bir şey olamaz. İnsanların matematiksel şeyi, doğduğu şehrin, doğduğu anın, doğduğu noktanın paralel meridyen ve şehir kodlamalarından çıkan bir yükselen burç vardır ki o doğum anındaki güneşin ufuktan göründüğü matematiksel olayıdır.
Hı hı.
Bunu avuç içinde nasıl görüyor? Ben yine işte Komik geldi bana.
Bilimsel çerçevede olmalı. Yani dediğimiz gibi astroloji uzmanıyım diye karşımıza çıkan insan hele elimize bakıp da yükselenimizi söylüyorsa kesinlikle buna bir kanaat getirmeyelim, inanmayalım.
Evet. Bakın bir de şöyle bir şey.
Her şeyi de okumayalım yani.
Bakın bir de şöyle bir şey var. Ben birçok kanalda ilahiyat hocalarıyla da profesörleriyle de birlikte programa çıkıyorum. Hiçbiri benim bilgime karşı gelmediler. Hatta program öncesi gayet güzel sohbetler ettik. Program sonu içinde de takışmadık. Bakıyorum hocalarımız, din adamlarımız sürekli astrologlarla takışıyorlar. Baktığımız zaman kanala gerçekten haklılar ama. O kadar böyle acayip bilgilerle çıkıyorlar ki karşıya. Ben de olsam orada takışırım o astrologlarla. O yüzden yani günümüzün bilgi her yerde kendini gösterir. Bilgi dışı bilgiye ben karşıyım.
Evet, Twitter'dan mesajlarımız gelmeye başladı.
Evet. Evet akıyor, evet.
Genelde böyle aşk hayatı ile ilgili sorular soruyorlar ama kısa bir <laughs> yani insanlar değil mi, aşk, sağlıktan önce aşk diyorlar.
Aşk, ay ne kadar önemli değil mi aşk? <chuckles> Evet, evet.
Kısa bir reklam arasına gideceğiz. Ardından bütün ayrıntıları vermeye devam edeceğiz. Evet değerli izleyenler, astrolojinin bir numaralı ismi Filiz Özkol'la sohbetimiz devam ediyor. Dediğimiz gibi Twitter'dan sektöreel yazarak ya da @NurayDemirdağ yazarak bize ulaşabilirsiniz. Sorularınızla bizimle beraber olabilirsiniz. Dediğimiz gibi gelen mesajlarımız var. Onlardan biri koç, erkek, akrep, kadın.
Of.
Aşk nasıl bir serüven bekliyor bu yıl? Onu soruyorlar.
İkisi bir kere aşkı çok ilginç yani savaş mı yapıyorlar, aşk mı yapıyorlar belli değil. Çünkü ikisi de Mars insanı, savaşçı bir ruha sahipler. Ama ben bayılırım onların, dizi film gibidirler. Bence evlensinler. Zaten ilk 6 ay koçların evlenme yılı, ikinci 6 ay akreplerin evlenme yılı. Ortalarda bir yerlerde buluşsunlar ve bence evlensinler. Gayet güzel bir evlilik olacaktır. Eminim çünkü koçla akrebin gerçekten evlilik hayatlarına baktığınız zaman biraz fırtınalı bir aşkları, ayılıp bayılmaları, yani ayrılıp barışmaları var. <chuckles> Ayılıp bayılma, ayrılıp barışmaları.
Ayılıp bayılmadan ayrılıp barışılmıyor herhalde.
<chuckles> Evet, bence de çok güzel toparladın. Onun gibi bir durumları var. O yüzden yani aşkları çok eğlenceli.
Hı hı.
Evlensinler. Evlendikten sonra da hiç evliymiş gibi olmayacak zaten. Aynı aşk yaşıyormuş gibi yine aynı kavgalar, dövüşler devam edecek ama sonuçta birbirlerinden vazgeçemeyecekleri müthiş bir aşk aurası var.
O belki bir tazelik katacak onlara.
Evet.
Sürekli bir atraksiyon içinde olmaları.
Çocukları olunca düzelirler. <chuckles>
Koç Burcu'nun bu sene aile yaşantısı, aşk yaşantısı, yani genel anlamda Koç burcunun özelliklerinin neler beklediğini soruyor bir seyircimiz.
Aile çok iyi. Özellikle Haziran ayından sonra ev alma durumları olacak. Jüpiter onların dördüncü yani emlak eviyle ilgili evine girecekler. Tabii astrolojik terimlerledir, bu bir fal değil. Dördüncü evindeki Jüpiter onlara müthiş bir destek verecek ve müthiş bir istedikleri eve sahip olacaklar.
Tabii ki.
Ev alma, ailevi durumlarının düzelmesi ve kendileriyle ilgili yeni başlangıçlar ve evlilikler söz konusu.
Sıkıntılardan kurtulabilecek miyim şeklinde bir <laughs> soru var.
Tabii ki şimdi genel anlamda bakmamak lazım. Çünkü koçların kendilerine göre tabii ki kesinlikle 2027 Haziran'a kadar çok pozitif.
Pozitif bir yıl mı? Koçları nasıl bir yıl bekliyor?
Ondan sonra da ev alacaklar. Farklı bir pozitife girecekler. 2013'ün ilk 6 ayında kendilerine her konuda eleştirebilirler, kendilerini yetiştirebilirler. Kendi alanlarında çok iyi bir gelişme gösterecekler ama 2013 27 Haziran'dan sonra daha varlıklı, daha parasal, daha maddi bolluklu bir döneme girecekler.
Şimdi diğer burçları es geçmeyelim. Kısa kısa hemen, evet değil mi?
Hızlı hızlı geçelim mi? Evet, zamanımız ne kadar bu arada onu da söyleyelim.
Koç dedik. Çok vaktimiz yok. 5 dakika kadar vaktimiz var.
Evet. 5 dakika, evet.
O yüzden en seri şekilde.
Hemen. Boğaların disiplinleri çok yüksek olacak, sorumluluklarını bilecekler, ciddi evlilikler yapabilirler. İkizler çevresiyle çok iyi uyum içindeler ve sağlık kontrollerinden geçsinler, ruhsal anlamda kendilerini genişlemiş, iyi hissediyorlar. Yengeçler çok büyük aşk yaşayacaklar, evlenecekler. Aslanlar parasal konularıyla ilgili maddi sorunları ortadan kaldıracaklar. Başaklar Haziran'dan sonra çok kurumsal işler yapacaklar, daha kaliteli arınmış bir hayata doğru ilerliyorlar. Sadece ilişkiler yaşarken dikkatli olsunlar, hata yapmasınlar. Terazilerin artık üstlerinden yük kalktı. Paraya daha çok değer verecekler. Parasal sorumlulukları üzerlerinde olacak. Akreplerin güzel bir yılları, 3 yıl gibi Satürn etkisinde sorumlulukları artıyor. Daha disiplinli olacaklar. Yaylar enerjileri çok güzel. Büyük bir tavan yapacaklar. İlişkileriyle olsun, enerjileriyle olsun daha seksi, daha cazibeli olacaklar. Oğlaklar hayatlarında yeni bir devinim yaşıyorlar. Geçmişle ilişkilerini kesip kendilerini diletleyip yeniden bir kurgulamaya girecekler. Kovaların çok güzel enerjileri, Neptün artık önlerinden kalktığı için daha güzel yatırım. Sadece kariyer savaşlarında dikkat etsin, rakipleri çok fazla. Balıkların bereketli bir yılı, özellikle yaz aylarından sonra en bereketli yılları onlar için aşk, iş ve kariyer var.
Yine aşkla ilgili bir burç uyumuyla devam edelim isterseniz.
Evet.
Terazi bayan, oğlak erkek, nasıl bir uyum?
Güzel, çok güzel bir ilişki. Terazi ile oğlakların gerçekten ikisi öncü bir burç, ikisi çok önemli. Çok kaliteli ve kariyerli bir ilişki. Yani birbirlerine saygılı oldukları müddetçe, birbirlerine dokunmadıkları müddetçe ilişkileri çok güzel. Sadece eleştiri çok önemli. Oğlaklar çok içine kapanık, teraziler biraz daha didikleyici. O yüzden ilişkilerinde zaman zaman tıkanmalar yaşayabilirler. Ama bu genel anlamda baktığınız zaman astrolojinin en kaliteli ilişkilerinden biri.
Biraz yükselenden bahsedelim. Yükselen burcun etkileri nedir? Genelde doğum saatiyle öğrenebiliyoruz. Doğum saatimizi biliyorsak yükselen burcumuzu öğrenebiliriz.
Tabii ki gün esnasında güneş ufuktan göründüğü anda doğarken ilk insanların kendi doğduğu güneş burcuyla eşleşir. 2 saatte bir burç ortalama olarak burç atlar. Hangi saatte doğmuşsanız o saatte güneş hangi burcu etkiliyorsa sizin yükselen burcunuz odur. Güneş kuvvetlidir. Her burçlara girdiği zaman onun özellikleri size yansıtır. Yükselen burç insanın fiziksel yapısını, görüntüsünü ve karşı tarafın sizi nasıl hissetmenizi, nasıl gördüğüne eş değerlidir. Mesela eğer siz balık burcuysanız siz terazi, evet,
Şimdi evet, biraz bana torpil yapalım. Hiç bahsetmedik. Terazi, yükselenim akrep.
yükselen terazi daha böyle eğlencelidir ama yükselen akrep olduğu zaman daha snob, daha mesafeli, daha bir soğuk durabilirsin.
Nasıl bir etki ve
Yani konuşalım, görüşelim ama birbirimize olan saygımızı lütfen bozmayalım.
mesafeyi bozmayalım.
Mesafemiz hep yerinde kalsın, ona göre der gibi karşınızdaki kişiye mesaj verirsiniz. O mesajı karşı taraf alır. Hani sizin o terazi tarafınıza giremez.
Hep bir duvarım olduğunu söylemeleri zannediyorum onunla alakalı bir şey.
Evet, akreple ilgili. Akrep duvar örer. O duvarın arkasından size ulaşmaya çalışan bir sürü kitle vardır. Çünkü terazi çok cazip bir burçtur. Ama akrep o cazibesine biraz dur der. Yaklaşmayın. Bana yaklaşmanız gerekiyorsa bazı kurallarımı kabul edeceksiniz. Bana o kadar yakın temastan hoşlanmıyorum duygusu yaratırsın. İlginçtir. Yani ay burcumuz var bir de. Ay bizim tamamen duygu, bilinçaltı.
Onu nasıl bulabiliyoruz? Mesela hani benim ay burcum nedir?
O tabii haritaya bakmak lazım.
Nasıl öğrenebilirim mesela?
Orada artık bir bilgisayara ve doğum bilgilerinize ihtiyacımız var demektir. Tamamen matematiksel bir şekilde verilerle çıkıyor.
Bir sonraki programda ben onu öğrenmiş olurum artık.
Kesinlikle. Kesinlikle. Sen şuraya bir koltuk koy, ben bir dahaki sefere 15 saat oturayım.
<laughs> Değil mi? O kadar çok konuşacak, anlatacak şey var ki.
<laughs> Evet, evet, evet.
Bir de doyum olmuyor tadına bu konunun.
Artı sağ dizimde menisküs olduğu için uzun süre ayakta kalınca kilitlenmem oluyor. Sen arası şuraya birer koltuk at, ben geleyim. 2 saat program yapalım.
Değil mi? Ne güzel olur valla.
Gerçekten çok güzel. Gerçekten çok keyifli bir program. Programına yakışan bir üstün. Gerçek yani.
Çok teşekkür ederim.
Tam terazi akrep.
<laughs> Çok sağ olun. Şimdi tweetlerle devam edelim. Terazi, bayan, yay, erkek, hep de teraziler geldi herhalde.
Terazi kadınları çok güzeldir. Gerçekten çok güzeldir. Terazi bayanların inanılmaz bir cazibesi vardır ve yay erkeği cazibeli kadınları sevdiği için teraziye doğru çekildiğini hisseder. Terazi ona karşı biraz mesafeli davranır çünkü yay çok entelektüel, çok felsefi, filozof bir burçtur. Yay erkeği durmadan çok güzel fikirleriyle karşısındaki kadını büyüler. Büyülemesi yetmiyormuş gibi peşinden de koşturur. Fakat Yay erkeği biraz zor erkektir. Her an her yerde olmak ister. Enerjik bir burçtur, ateştir.
Zaten maceracı diyebiliriz, değil mi?
Evet, biraz da flörtözdür laf aramızda yani.
<laughs> Laf aramızda.
Laf aramızda kimse duymasın.
<laughs> Çok güzel.
Flörtöz yapıları vardır. O da onları zaman zaman karşısındaki birlikte olduğu kadını veya erkeği rahatsız eder tabii ki.
Hı hı.
Hiç kimse flörtçü bir partnerle yaşamak istemez.
Herhalde.
Ama onun her şey dilindedir aslında.
Hı hı.
Flört etmeyi yanlış anlıyor. Flörtözlük biraz fikir flörtözlüğü, enerji flörtözlüğüdür. Hani flört deyince hemen karşısındaki insanı alıp yatağa atmak olayı değildir yani.
Hemen yanlış anlıyoruz, değil mi? Ama sevmiyoruz.
Olay bir
O kelime bile böyle bir itici geliyor bize herhalde toplum olarak.
sevmiyoruz. Bir de kadınlar ve kızlar da şöyle, benden başka hiç kimseye flörtöz ve sıcak bakamaz.
Tamamen böyle sahiplenici bir yapımız da var.
Evet, evet.
Zamanımız bitti. Keşke çok daha vaktimiz olsa, böyle o kadar keyifli ki sohbet.
Ay, evet.
Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Programın başarılarının devamını diliyorum.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, bir sektörel daha burada bitiyor. Pazartesi günü tekrar 15.30'da buluşmak üzere. İyi günler diliyoruz.
Ay yetmiyor.